Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berkay Yakalı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl bariyer blok alınır onu göstereceğim. Şimdi tamam mıyız? Tamamız. Evet arkadaşlar, çok az bir ses var. Onu da düzeltirim herhalde. Şimdi diyelim e, G, shift, shift bir de yediye basıyoruz shift'le bu çıkıyor. Sonra da give yazın. E P bariyer. Buradan kaç tane alacağınızı seçin. Ben altı yüz tane istiyorum. Bir tane daha altmış dörtlük alacağım. E P yine. altmış dörtlük daha. Tamam. Şu an full. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bir videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok ama çok ama çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.